Selamun aleyküm herkese arkadaşlar. Burası Bodrum Kargı Plajı. Diğer adıyla Camel Beach. Şu anda hazırlıklar başlıyor. Haftaya buraları full arkadaşlar. Seçim meçim bir sorun çıkmazsa Allah'ın izniyle güzel yine bir turizm yaşayacağız. Şu sahilin güzelliğine bakın arkadaşlar. Kumu şahane. Denizi tertemiz, su tertemiz. Hepinizi inşallah buralarda görürüz. Bodrum'a gelin arkadaşlar. Özellikle bu sahile, Kargı Plajı, Kargı Koyu ya da Camel Beach diğer ismiyle. Lokasyon olarak çok güzel. Şahane bir yer. Burada kafeteryalar var böyle. Güzel gözlemeci ablalarımız var. Ne o deve gezisi yapan abilerimiz var. Su sporları var. Var oğlu var. Çok güzel iskelemiz ileride. Şu manzaraya bir bakar mısınız arkadaşlar? Açık deniz. Tertemiz. Suyun güzelliğinden bahsetmiyorum. on numara. Hadi görüşmek üzere.